Arkadaşlar. Bugün Brawl Pass'i bitirdim ve ödüllerini alıyorum. Yani bu 3 tane kostümü alıyorum, ünvanı alıyorum ve efsane star hediyesini alıyorum. Belki bu efsane star hediyesinden kredi çıkar ve cin karakterini açarız ve şöhret bile <clears throat> olabiliriz. Bu videoda bayağı güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet. İlk önce efsane star hediyesinden ya da efsane star hediyesini sona bırakmak istiyorum. İlk önce kostümleri alalım. İlk önce adına Adaletsizlik Düşmanı Bibi. Devam diyelim. Şöyle bir rozeti var. Diğer Bibi'nin kostümü ise Erdem Düşmanı Bibi. Böyle bir rozeti var. Sıradaki kostümümüzün adı Adalet Düşmanı Bibi. Bunun da böyle bir rozeti var ve oyuncu simgesi. Evet. Şimdi Süper Kahraman adında bir oyuncu ünvanı. Bunu hemen takalım. Bunlar da süper kahraman. Gayet güzel oldu. Ve son olarak buradaki efsane star hediyesini alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ama ilk önce bu efsane star hediyesini açmadan önce aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hedefim 200 abone. 200 aboneye son 9 abone kaldı. Lütfen abone olun da 200 abone olalım arkadaşlar. Evet. Like attıysanız, abone olduysanız o zaman açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Keşke açmasaydım. Ya gidip bana buradan yıldız gücü verdi. Ya of. Hiçbir işe yaramaz ki. Ben bu yıldız gücünü kullanıyorum ki zaten. Neyse, üzüldüm mü? Üzüldüm tabii ki de. Kredi çıksaydı şöhreti açardık. Neyse. Şimdi buradaki 3 kostümü deneyeceğiz. Adalet Düşmanı Bibi, Adaletsizlik Düşmanı Bibi, Erdem Düşmanı Bibi. Ben en çok Erdem Düşmanı Bibi kostümünü sevdim. Gerçekten güzel. Bu rozetleri de yaparız bir şeyler ya. Aynen.
Evet. Şimdi o zaman 3 kostümü de deneyeceğiz. Ama ilk önce bu Adalet Düşmanı Bibi Brawl Pass kostümünü, yani bunların ikisi renk seçeneği. Bu ana kostüm. Evet. Soygunla oynayalım. Evet. Gerçekten güzel bir kostüm. Şöyle vuruşu gayet iyi. Çok güzel bir kostüm. Öldüm. Kazandık maçı. De hiçbir şeyini gösteremedim ki. Burada oynanmaz oynanmaz. Hem deneme haritasında oynayalım. Eğitim alanı. Bu üç kostümü de göstermeme gerek yok bence. Ana seçeneği de göstersem yeter. Çünkü hepsi aynı. Sadece rengi değişik. Bu vuruşu böyle bir çizik atıyor. Bir de ne bırakıyor böyle çivi gibi bir şey bırakıyor. Aynen. Çivi bırakıyor. Böyle vuruşu. Sanki düşmanı vurduğunda böyle çizik oluyormuş gibi. Evet, çizik oluyormuş gibi. Neyse. Ultisi. Ultisi gerçekten çok güzel bir ulti. De bir şey fark ettim bir saniye. Balon çarptığında Bibi'nin vurma sesi çıkıyor bak. Bu normal değil mi? Düşmana Bibi vurduğunda böyle vuruyor değil mi? Balonunun vurma şeyine, sesine bakın. Düşman çarptığında. Bibi'nin vurma efekti var. Bibi'nin vurma şeyi var. Ne diyeyim ona?
İşte sesi var. Şimdi normal Bibi ile denesem bakalım bu Bibi'ye de yeni bir şey mi geldi yoksa sadece bu adalet düşmanı Bibi'de mi var? Normal olur. Bak yok. Balon sesi geliyor. Ve yapışkan balon sesleri geliyor. Anladım. Gerçekten çok güzel kostümler. Bayağı bir kostüm var. Bakalım bu Bibi'yi saymazsak Zombi Bibi 1, Bekçi Bibi 2, Zalim Bibi 3, Lollipop Bibi 5. Bir saniye, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kostümüm var. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel kostümler. Şöyle rastgele tıklasak bu geliyor. Bir saniye. Şurada şunu yapalım. Ya da şöyle olsun, bu böyle olurken bunu da böyle yapalım. Aynen öyle. Tamam. Neyse yani böyle. Bu yeni aldığımız kostümle bitirelim. Lan tezgah. İnternet gitti. Evet. Yani öyle daha bir şey yapacağımız yok. Brawl Pass aldık. Efsane Star hediyesini açtık. İçinden dünyanın en kötü yıldız gücü çıktı. Sanki bende bu yıldız gücü yokmuşça sana bu yıldız gücü çıktı. Bence abi Supercell Efsane Star hediyesinden yıldız gücü, aksesuar, güç puanı, ne bileyim belki de altın, bunları çıkarması lazım. Yani gidip de Efsane Star hediyesinden yıldız gücü çıktı mı ya da 1000 güç puanı çıktı mı, böyle var ya, telefona kafa atasım geliyor.
Yani. Bakın kaç güç puanım var. 17.429 güç puanım var. Yani bu güç puanı ne yapacağız? 11 ay 12 seviye karakterler geliyor diyorlar. Diyecekler bu güç puanları çok bir işe yaramaz yine ki. Yani. Yani ne bileyim. Videoda yavaştan kapatsam mı? Kapatayım ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.